Canım madem o kadar takıntılı adam da saç ektirir canım. Baksana etrafta kel kalmadı. Herkes ektiriyor.
Tabii kadın kabul ederse. Ay, saçı bile orijinal istiyor. Ekmeği istemiyor ki.
Merhaba Emine abla.
Ana!
Selamun aleyküm.
Ay gene geldi bu.
Ne arıyorsun lan sen burada?
Ya abi işte seni o nalbura gittim ben. Köye mi gitmiş, cenazesi mi varmış neymiş ya ara ara bulamadım, beynim sulandı. Bulamadım ben adamı ya.
Aa, o yüzden sesi çıkmıyor. Neyse tamam ben hallederim.
Ya abi kusura bakma ya.
Yok yok önemli değil. Sağ ol.
İhsan, sen böyle sigortalı filan bir iş olsa çalışır mısın?
Çalışmaz mıyım abla?
Peki şu anda yaptığın işi bırakır mısın?
He abla bırakırım. Bizim işin geleceği yok ki. Riskli yani bizim iş.
Emeklilikte sürünürsün vallahi o işle.
Haluk, sizin inşaatta filan bir iş verseniz İhsan'a, iyi birine benziyor.
Sigortalı mı?
Tabii.
Vallahi çok isterim.
Al bakalım. Bizim şantiyeye git. Bak burada adresi yazıyor. Orada Saadettin abi var. Onu bul, benim gönderdiğimi söyle, seni işe alacak.
Hay Allah razı olsun ya abicim ya. Allah sizden razı olsun. Vallahi ben borcumu nasıl ödeyeceğim bilemiyorum ben. Çok teşekkür ederim.
Yok, tamam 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 hadi.
Allah razı olsun.
Hadi.
Sağ olasın.
Hadi İhsan Efendi hadi. Borcun falan yok. Başka ihsan etme yeter.
Hadi bakalım. Lan ne tatlı çocuk bu ya.
Ay çok sevindim.
Hey güvenilir çocuk, o kadar söyledik sana.
Ya tabii tabii çok güvenilirdir.